Benim Öğretmenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlarım. Dördüncü sınıf Trafik Güvenliği birinci dönem birinci yazılı hazırlık videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hazır mısınız? O halde haydi başlayalım. İlk sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Aşağıdaki cümleleri verilen kelimelerden uygun olanları ile tamamlayınız. Kelimelerimiz trafik kurallarına, banket, trafik, taşıt, trafik polisi, trafik yoğunluğu, sol, güvenli geçiş, vatandaşlık, yaya kaldırımı. Karayolları üzerinde yayaların, araçların ve hayvanların hal ve hareketleri olarak tanımlanır. Ney tanımlanır sevgili arkadaşlar? Trafik. Hemen yazalım. Yaya, yolcu ya da sürücü olarak trafikte bulunan her insan uymalıdır. Neye uymalıyız? Trafik kurallarına. Trafik kurallarına uymalıyız. Karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Taşıt diyoruz. Yaya kaldırımı olmayan karayollarında taşıt yolu kenarında yayaların kullanabileceği kısma ne diyoruz? Banket. Trafiği düzenlemekle görevli kişilere ne diyoruz sevgili arkadaşlarım? Trafik polisi ya da görevlisi diyoruz. Trafik polisi. Toplu taşıma araçlarının yaygın kullanımı azaltır. Toplu taşıma araçlarını daha fazla kullanırsak trafik yoğunluğu azalmış olur değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman ne diyelim buna da? Trafik yoğunluğunu trafik yoğunluğunu azaltır. Karayolu kenarında yalnız yayaların kullanımına ayrılmış olan yerlere yaya kaldırımı denir. Kaldırım olmayan yollarda gidiş yönümüze göre yolun her zaman neresinden gidiyoruz? Tarafındaki banketten yürümeliyiz. Hangi tarafından yürü- yürüyoruz sevgili arkadaşlarım? Sol tarafından değil mi? Evet, yolun hep solundan, gidiş yönümüzün solundan gidiyoruz. Trafik işaret levhalarına zarar verenleri yetkililere bildirmek görevidir. Ne görevidir sevgili arkadaşlar? Vatandaşlık görevidir. Vatandaşlık Karayollarında karşıya geçmek için yerlerini tercih etmeliyiz. Nereleri tercih etmeliyiz sevgili arkadaşlar? Güvenli geçiş yerlerini. O zaman buraya da ne yazalım? Güvenli geçiş. Haydi diğer sorularımıza bakalım. Diğer sorumuz, aşağıdaki trafik levhalarının altına ne anlama geldiklerini yazınız. Evet, bir bisiklet resmi var. Yuvarlak içine alınmış. Bunun anlamı neydi sevgili arkadaşlar? Bisiklet giremez. Burada mavi levha içinde bir H harfi var. Bu bilgilendirici bir tabela. Hastane. Burada trafik ışıklarının bilgilendirmesi var. Trafik ışıkları. Bir tren resmi koymuşlar. Bu da bize neyi anlatıyordu sevgili arkadaşlar? Kontrolsüz demiryolu geçidi. Diğer resmimiz yaya geçidi. Ve son resmimizde yaya giremez. Evet sevgili arkadaşlarım, resimlerimizin trafik levhalarının anlamı bunlar. Haydi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanlara ise Y harfi koyunuz. Trafikte en önemli unsur taşıtlardır. Tabii ki değil sevgili arkadaşlar. Trafikte en önemli unsur nedir? İnsanlardır. Trafik kazalarında insanın payının azaltılması için insanlar eğitilmeli ve güvenli yaşama kültürü geliştirilmelidir. Doğru. Yayalar gidiş yönlerine göre kaldırımın sağından yürümelidir. Doğru. Çünkü ülkemizde trafik sağdan aktığı için, sağdan arabalar hareket ettiği için biz kaldırımın sağından yürürsek yolun kenarından değil uzak tarafından yürümüş oluyoruz. O zaman bu da doğru. Toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi trafik kazalarının azalmasına katkı sağlar. Doğru. Duran iki aracın arasından geçmek tehlikelidir. Doğru. Gideceğimiz yere yol uzun olsa bile en kısa yoldan değil en güvenli yoldan gitmeliyiz. Doğru. Polis imdat telefon numarası yüz elli beştir. Doğru.
Bir yere gitmek için en kestirme yol tercih edilmelidir. Yanlış neydi? En güvenli yol tercih edilmeli. Bu yanlış. Trafik işaret levhalarının şekilleri ve renkleri verdikleri mesajın niteliğine göre değişiklik gösterir. Evet, öğrenmiştik değil mi? Üçgen, yuvarlak, kare ve dikdörtgen olarak bunlar bize bilgilendirici, uyarıcı ve sınırlayıcı gibi bilgiler veriyorlardı değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. Doğru diyoruz. Tehlike ve uyarı işaretleri sadece sürücüler içindir. Yanlış, yayalar için de vardır. Bankette grup halinde kol kola girerek yürümeliyiz. Yanlış, trafikte asla kol kola girerek yürümemeliyiz. Karşıdan karşıya koşarak geçmeliyiz. Bu da yanlış sevgili arkadaşlar. Karşıdan karşıya koşarak geçilmez. Hızlı adımlarla hızlı bir şekilde geçilir. O zaman bu da yanlış. Haydi diğer sorumuza geçelim. Test bölümümüzde birinci sorumuz: Kerem'in yaptığı hangi davranış yanlıştır? Yaya alt geçit veya üst geçitlerini kullanıyor. Bu doğru bir davranış. Yaya kaldırımlarını kullanmıyor. Bu yanlış. Doğru seçeneğimizi bulduk. Araç tehlikesi olmayan yerlerde oynuyor. Bu da doğru bir davranış. Karşıya geçişlerde yaya ve okul geçitlerini kullanıyor. Bu da doğru. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yayaların trafik ortamında yaptığı yanlış davranışlardan birisidir? Karayolunda güvenli geçiş yerlerinin bulunduğu yerlerden geçmek. Bu doğru bir davranış. Cadde ve kaldırımlarda koşmamak. Bu da doğru. Alt ve üst geçitlerin bulunduğu yerlerde bu yolları kullanmak. Bu da doğru. Kaldırım ve sokaklarda oyun oynamak. Bu yanlış bir davranış sevgili arkadaşlarım. Doğru seçeneğimiz D. Araç içinde bulunmayan, karayolu üzerinde hareketli ya da hareketsiz olan insanlara ne denir? Yaya, sürücü, görevli, yolcu. Ne denir sevgili arkadaşlar? Yaya denir değil mi? Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi trafik işaret levhalarının amacı değildir? Yol kenarlarını güzelleştirmek bu amacı değil değil mi sevgili arkadaşlar? Sürücüleri uyarmak evet amacı. Trafikte güvenliği sağlamak amacı, sürücüleri bilgilendirmek amacı ama trafik işaret levhalarının yol kenarlarını güzelleştirmek amacı değil. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. İnsan kaynaklı trafik kazalarının azaltılması için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? İnsan kaynaklı. Arabalar daha güvenli yapılmalıdır. Bu araçla alakalı. İnsanlar eğitilmeli ve güvenli yaşama kültürü geliştirilmelidir. Bu olabilir. Yollar genişletilmelidir. Bu da insanla değil. Trafik ışıkları çoğaltılmalıdır. Bu da insanla alakalı değil. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği.
Altıncı sorumuz, trafiği düzenlemede kullanılan, üzerinde çeşitli renk, sembol ve yazı bulunan bir talimatın aktarılmasını sağlayan ışıklı cihaz, ışıklı tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Trafik işareti, ışıklı trafik işaret cihazı, alt geçit, yaya kaldırımı. Zaten ışıklı dediği için hemen buradan anladık. Işıklı trafik işaret cihazı doğru seçeneğimiz. Yedinci sorumuz, trafik kazalarına sebep olan en önemli unsur hangisidir? İnsanların kurallara uymaması, araçların bakımsız olması, olumsuz iklim koşulları, hayvanların yola çıkması. Şimdi bunların hepsi sevgili arkadaşlar trafik kazalarına sebep olan unsurlar. Ama bize en önemli dediği için en önemli unsur insanların kurallara uymaması trafik kazalarının en büyük sebepleri sevgili arkadaşlarım. Sekizinci sorumuz, kaldırımın solundan ilerleyen Necati devamlı olarak insanlarla karşı karşıya gelmiş ve ilerlemekte zorlanmıştır. Bu durumda Necati ne yapmalıdır? Şimdi Necati kaldırımın solundan ilerliyor ama Necati burada yanlış bir davranış yapıyor değil mi? Kaldırımın neresinden ilerlemeli? Sağından ilerlemeli. Solundan gittiği için karşıdan gelen insanlarla hep karşı karşıya gelmiş ve zorlanmış. Peki bu durumda Necati ne yapmalıdır? Bulunduğu kaldırımın sağından yürümelidir. Evet, bulduk. Yolun karşı tarafındaki kaldırıma geçmelidir. Bu değil. Karşı karşıya kaldığı insanlardan yol istemelidir. Hangisinden isteyecek değil mi? Bir sürü insan geliyor. Bu da değil. Karşılaştığı insanlara kendi sollarından yürümelerini söylemelidir. Bu da değil. Necati ne yapmalı? Bulunduğu kaldırımın sağından yürümelidir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Dokuzuncu sorumuz, yolun karşı tarafına geçmek için güvenli geçiş yolu yoksa karşıya geçerken nasıl davranmalıyız? Trafik polisini arayıp yardım istemeliyiz. Değil. Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakıp yolun boş olduğundan emin olup hızlı adımlarla geçmeliyiz. Evet, bu. Doğru seçeneğimiz bu. Önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağa bakıp yolun boş olduğundan emin olup koşarak geçmeliyiz. Bu yanlış, zaten koşarak geçmemeliyiz, hızlı geçmeliyiz. Önce sağa, sonra sola değil, önce sola, sonra sağa bakmalıyız. Bu da değil. Duran araçların ön veya arka taraflarından yolu koşarak geçmeliyiz. Bu da değil. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Haydi diğer sorumuza geçelim. Onuncu sorumuz, kaldırım bulunmayan yollarda gidiş yönümüze göre sol banketi kullanmamızın amacı hangisi olamaz? Karşımızdan gelen araçları rahatça görüp güvenle ilerlemek. Evet, bu olur. Sol taraftaki banketler her zaman daha geniş yapılır. Yanlış, bu olamaz. Sağ taraftan yürürsek arkamızdan gelen araçları fark etmekte zorlanırız. Bu da doğru. Türkiye'de taşıtlar yolun sağından ilerle-, ilerlediği için sol banket daha güvenlidir. Bu da doğru. Ama amacı hangisi olamaz dediği için B seçeneği olamaz sevgili arkadaşlar.
on birinci sorumuz. Ben bir trafik levhasıyım. Ben sadece okul önlerinde bulunurum. Diyen trafik levhası aşağıdakilerden hangisidir? Okul önlerinde olacak. Taşıt giremez. Okul geçidi levhası her zaman okul önlerinde olur. Yaya geçidi levhası, trafik ışıkları uyarı levhası. Bunların hepsi okul önünde olabilir. Ama sadece okul önünde bulunduğu için, sadece dediği için okul geçidi levhası diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi güvenli yolun özelliklerinden biridir? Güvenli yolun özelliği. Bizi gideceğimiz en kestirmeden ulaştıran yoldur. Yanlış. Üzerinde trafik işaret levhaları bulunan yoldur. Bu olabilir. Evimize en yakın yoldur. Bu da yanlış. Tanıdığımız kişilerin evlerinin bulunduğu yoldur. Bu da yanlış. Güvenli yolun özelliği nedir? Tra- üzerinde trafik işaret levhaları bulunan yol sevgili arkadaşlarım. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Evet sevgili arkadaşlarım, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup beğeni atarak, yorum yaparak destek verebilirsiniz. Diğer yazılı videolarınıza kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.